Evet arkadaşlar, bugün Batman Arkham City yüklenişini göstereceğim size. Batman Arkham City gerçekten çok güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, ilk önce Google'a gireceğiz. Ben Yandex kullanıyorum arkadaşlar. Buradan Batman Arkham City 14 DLC yazacağız. Burada full torrent diyor, ona tıklayın arkadaşlar. Hemen gelir zaten. Alta inin. Burada torrent'i arkadaşlar önemli bir not daha söyleyeyim. İlk önce BitTorrent ya da uTorrent indirmeniz gerekir. Yoksa indiremezsiniz arkadaşlar. Bende BitTorrent var, göstereyim size arkadaşlar. Bu BitTorrent şu yani. Bu arkadaşlar. BitTorrent böyle bir şey. Açıyoruz. Ben de işte yüklü şu an. Böyle DLC yüklü Daemon Tools. Ve bir not daha söyleyeyim. Son notum. <laughs> Daemon Tools indirmeniz gerekiyor şu arkadaşlar. Daemon Tools açıyorum bakın arkadaşlar. İşte burada bu iki program olmadan asla indiremezsiniz arkadaşlar. Size bir not daha söyleyeyim. Bu arada şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. 4 GB, şimdi bu oyun 4 GB RAM istiyor arkadaşlar. 4 GB RAM yüksek ya da normal bir GB RAM. Bence normal arkadaşlar. Benim önceki bilgisayarımda 2 GB'lık bir RAM indirdim. 2 GB'lık yani RAM'li bir oyun indirdim. 2 GB'lık RAM'li bir oyun. Benim bilgisayarımda 2 GB RAM'i vardı. Ben de şey dedim işte hani 2 GB 2 GB uyuyor. Kaldırır dedim. Kasmaz dedim. Ama sakın öyle düşünmeyin. Mesela işte 4 GB RAM'i olan işte Batman Arkham City 4 GB'mış indireyim falan. Arkadaşlar kasıyor. Ben bunun deneyimini yaptım. Ve arkadaşlar şöyle bir durum var. 3 GB RAM arkadaşlar 3 GB 4 GB RAM yazdığına bakmayın. Neden kasıyor diyeceksiniz. Şöyle bir şey var. 1 GB RAM 3 GB'ını kullanabilirsiniz. 1 GB kendi RAM'ini kendine ayırıyor bilgisayar otomatikman. Bu yüzden kasıyor arkadaşlar. İşte bu oyunumuzun şeyi.
İnşallah ormanda senden daha
Bu oyunumuzun boyutu 12 GB oyunun kapladığı yer. Resimler böyle. Gerçekten büyük bir oyun ama ben oyunu çok sevdim. 14 DLC şunlar. 14 DLC'ler. En çok Harley Quinn's Revenge'i sevdim ben. Harley Quinn's Revenge çok güzel bence. Arkadaşlar Harley Quinn's Revenge, işte bunlar sistem gereksinimleri. Buradan indiriyoruz arkadaşlar link. BitTorrent'e otomatik olarak çıkıyor. <laughs> Yalnız eğer dayanabilirseniz bayağı bir sürede indiriyor yani. Ben 7 saatte indirdim bu oyunu. Bayağı bir sürede iniyor. Benimki 420 KBS ile indi arkadaşlar. 420 KBS şöyle bir şey olacak. Tracker var. Tracker, hızlandıran trackerlar. O sizi 5 saate indirir. Hızlandırıcı tracker yazacaksınız. Bunu göstereyim. BitTorrent'te işte bir dakika arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğim? Bu üstüne tıklıyorsunuz. Size şey geliyor böyle kare, şey dikdörtgen küçük bir şey geliyor. Orada şey tracker yazıyor böyle. Trackerleri oradaki otomatik trackerleri silip yani nereden aldıysanız, hangi siteden yaptıysanız oradan onu kopyalayacaksınız. Arkadaşlar buradan indiriyoruz dediğim gibi. Bende var otomatik olarak. Oyun işte kurulu. Normalde otomatik açılır. Hani ben olduğu için açılmıyor. Böyle bir şey çıkacak. Batman Arkham City 1.03 artı 14 DLC. Oraya tıklayacaksınız üstüne. Kalıp dosyası yerleştiriliyor diyecek. Daemon Tools normalde otomatik açılır. Hemen buraya koyuyor oyunu. Buraya koyuyor. Buradan hemen Windows 7 kullanıcılarına söylüyorum. Ortaya Setup Exe çıkar. Windows 8 kullanıcıları da, ben Windows 8 kullanıcısıyım gördüğünüz gibi. Buraya hemen şöyle mavi çıkar arkadaşlar. Evet, şimdi oyunun kurulumunu göstereyim size. Oyunumun kurulumu şöyle arkadaşlar. Ben de otomatik olarak Daemon Tools falan açık. Setup'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bende var zaten oyun. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Oyun Rusça olduğuna bakmayın. Sakın aldanmayın. İşte oyun Rusça olacakmış falan. Burada Rusça yazdığına bakmayın arkadaşlar. Oyun gördüğünüz gibi İngilizce. Ben de oynuyorum. Arkadaşlar burada Rusça yazdığına bakmayın. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle duruyor. Bir daha tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve kurulum başlıyor. Ben iptal edeceğim. Çünkü bende kurulu arkadaşlar. Böyle tam dolduğunca otomatik olarak açıyor zaten size.
Evet arkadaşlar. Kendisi zaten bende bunlar olduğu için
O börtü böcek neyse de şu su olmasaydı çok iyi olacaktı.
her şeyi kapat diyorum zaten. Arkadaşlar kurulumumuz bu kadar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Sağ olun.
Hepsi de kaçmak zorunda kaldı, yoksa bizi çiğ çiğ yiyecekler aslanım. Sizi.